Herkese selam, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor gizemlerini göstereceğiz. Şimdi ilk olarak ne yapıyorduk? Bu arada like atmayı unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Şimdi arka bahçeye gidiyorduk. Bu yuvarlak ne şişki? Neyse, ha. Düzeldi. Şimdi bunu şuraya fırlatıyorsunuz. Ah, olmadı. Ben onu tutturamıyorum ama bir şansım denedim. Ama böyle de yapabilirsiniz. 3 kutu dizip eğilip açabilirsiniz. Sonra şimdi yukarılara gidelim. Treni aktifleştireceğiz. Çünkü biliyorsunuz trensiz hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar ben trene başka bir yoldan gidiyorum. Şuradan gitmiyorum. Başka bir yolla. Herkes biliyordur. Şu şemsiyeyi de alalım. Bakın. 3 tane 2 3 tane sandalye alıyorsunuz. Bum. Bum. Bu iki tanesini tam hizasına göre dizmeniz gerekiyor. <coughs> Zaten bunları üst üste dizdiniz mi yıktınız demektir. Bu arada arkadaşlar bazı şeyleri benim dilim dönemiyor. Kusura bakmayın. Yani <laughs> böyle de olur. Ben ne için yaptım onu? Treni hemen hızlıca beni bunu kırayım diye. Geldim. Tamam. Şimdi trende biz bunu kıralım. Kır baba kır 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 baba kır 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 kır. Day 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 day. Bunu da kıralım. Kırdık. Güzel. Şimdi ilk gizemimiz. İlk gizemimiz. Sen şurada bir dur bakalım. Durdun mu? Komşu gelmiyor. Tamam. Birinci şuraya gideceğiz. O için de bir malzeme lazım. Aldık. Trene tekrardan biniyoruz. Çünkü trensiz hiçbir şey olmuyor.
Böyle mi? İngiliz anahtarını alacağız şu an. Bir kutu yeterli. Geliyor vallahi. Şimdi karşıya atlıyorsunuz. Buradan buraya atlıyorsunuz. Tamam. İngiliz anahtarını aldık sonuçta. Açıyorsunuz. Çok korktum. Şimdi gideceğimiz yer şurası. Tabi videolarda görmüşsünüzdür. Belki. Hop, şöyle gidelim. <clears throat> Bakın, atlayacağımız yer tam şurası. Burası. Hemen cam kenarında durdum. Hayır! Pizza! Oy. Hayır! O kadar emek verdik. Hadi lan. Kıramadım. Süt. Tutkal ama ben süt diyorum. Ha! Hayır! Play power. Heh. Yok. Power. Power. Kaç olsun? 10.000. 10.000 mi ne yaptım? Vız. Hadi be, kıramadım. Hadi oğlum. Şşt oğlum. Tüt tüt. Hadi. Bu sefer oldu. Abi çok fırlatıyorsun. Oha. Olmadı galiba. Yes. Yakalanmamam gerek. Buna. Yakalanırsam videoyu kapatırım. Çünkü kırdım camı. Evet. Başka bir yoldan gideceğim ben arkadaşlar. Şöyle bir yol daha var. <coughs> Şimdi burada da bir gizem var. Onu tamamlayalım. Sonra da buraya tekrardan geleceğiz. Şşt, komşu diyecek.
Oh. Tamam, kırdık o camı zaten. İnşallah kutu vardır orada. <sighs> Ama yaparım ben. Kutusuz da yaparım. Şemsiyeyi atarım. Sonra bunun üstüne çıkarım. Hayır. Ya sinirlendim ama. Hop, hop. Bu seferki birazcık kolay oldu. Hop hop hop. Hop, atlıyoruz. Yes. Bakın çok ilginç. Burada Hide and Seek'teki fotoğrafı var bizim Bay Peterson amcamızın. Hide and Seek'teki kız karakterimiz. Ya bunu söylemeyeceğim. Ama bu kesin Karguli ya. Kesin ama. Bakın çok ilginç. Hiçbir şey elimize alamıyoruz şuradaki. Burada da bir tane minik ev var. Bu da kızın ayakkabıları. Araştırdım. Buldum. Bu bebeği de hiç elleyemiyoruz. Ama bu kutuları elleyebiliyoruz. Ve havada duruyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın. Bak. Yani havada kutu. Bu. Al. Ghost ya. Havada nasıl duruyor? Ve televizyon da alabiliyoruz. Ve çalışıyor ama sesi yok. Çok ilginç he. Şuraya atlayalım. İkinci gizeme gidelim. İkinci gizem de arkadaşlar çok ilginç. Herkes biliyordur nereye gideceğimi. Tahmin edin. Bu yolu bilenler vardır. Uy. Son anda aldım. Bakın. Video Game diye bir tane oyuncak kamyonu. Oyunun yapımcısı. Birinci gizemimiz bu. Şuraya koyalım. Koy. Lan. Neyse şuraya koyalım. İkinci gizemimiz. Ödüm patladı. Tövbe estağfurullah. Lan. Bu sandalyeyi de alalım. Oğlum, o kadar hızlı fırlatılır Mı? Unreal Engine mısın script'e gidiyor. Bir ilk önce ölelim. Abi öldü ya, çok iş var daha, çok iş var. Arkadaşlar, bir tane maske vardı ya. Bir tane maske. Onu yapmayacağım. Herkes biliyordur onu. O çok uzun sürecek arkadaşlar. Vallahi istemiyorum. Yani çekmek de istemiyorum. Ama çekiyorum. Ne yapalım? Bakın, Unreal Engine Missing Script bu. Mezarlığa yolladı bizi. Burada hiçbir şey yok bildiğiniz. Boş, bomboş. Ama burada Bay Petersoncuğumuzun, sevgili komşumuzun sevgilisi yatıyor yani. Sevgilisi yatıyor. Ama bunu nasıl gömmüşler? Bu kadarcık mezara bu abla nasıl sığar? Bay komşum gömseydi de, komşu gömseydi de arkadaşlar burada çiçekler falan da olurdu sanki. Öyle tahmin ediyorum. Neyse, birazcık gezelim buralarda. Gez baba gez. İkinci gizemimiz de buydu. Bir tane daha gizem var. Herkes biliyordu. Bir tane ghost şey var ya, bakın şu. Bu. Ghost bu var ya. Bununla gidip şey var yani, çitlerin arkası var ya komşunun. Orada bir tane de maymuncuk var. Alfa 4'te de var. Alfa 4 oynamayacağım size. Çünkü Fatal Error veriyor. Dün indirdim. Ondan. Başta bundan istemiyorum. Good Logic yazmak zorunda bir yerde. Herhalde. Hatırlamıyorum. Siz de söyleyin, Good Logic mi yazması gerek? Doğru mu yanlış mı değil. Aha! Şurada bir yer var. Bak. Bunu görmedim ben. O ne lan? Bunun burada ne işi var? Bir gizem var mıdır onda? Şöyle arayalım. Yok.
Aha! O ne lan? Orada bir yer var. Dur. Oraya bir gidelim. Oha! Adamlar ne yapmış oraya lan? Ana şuraya bak, hatırladım arkadaşlar. Şuraya hatırladım. Bir videoda görmüştüm. Video game oyunu yapımcısı bir tane mod koyuyor. Mod gibi bir şey koyuyor. Burada da küçük bir son gibi birisi geliyor. Ailesi geliyor. Biz geliyoruz. Komşu da geliyor. Sonra Final Fantasy'deki karakterler var. Öyle hatırlıyorum. Ha, bu heykel. Burada oturuyorlar. O ne lan? Tövbe estağfurullah. El sıkışan eller. Ve bunlar da bir gizem bence. Bu oturakları burada ne işi var? Gidelim, dolaşalım. Şöyle bir gidelim, dolaşıyoruz işte. Aha! Oha! Oo! Tamam. Güzel. Geldik. Normalde çok uzun sürerdi. Orada yapmamız. En kısa yoldan geldim. Şimdi burada ilk birinci gizemimiz 3. Üçüncü gizemimiz 1. Karga. Dördüncü bir tane maske. Bir tane maske. Beşincisi de vana. Ama elimizi hiçbir şekilde süremiyoruz. Maşallah yani. Yani alsak çok güzel olur. Bu arada arkadaşlar bu üçüncü bölümde Ghost yazdığınızda hani bir tane arka yer var ya, oraya gidemiyorduk arka yere. Oradan gittiğinizde sağ tarafa, yani sol tarafa döndüğünüzde falan bir tane boru çıkıyor, yoksa bölüm 1'de miydi ya? Üçüncü bölüme ve birinci bölüme bakın. Onlarda diye hatırlıyorum. Üçüncü ve bölüm 1'de. Şimdi ya, abi çok uzak şimdi ya. Kendimizi bir öldürelim mi?
Kendimizi bir öldürelim. Öyle oluyordu. Bakalım. Ölmedik ki. Daha da yüksek bir yer lazım. Şurası olur galiba. Aynen olur. Oh. Vallahi oldu. Tamam, bunu da koyduk. Hatırladığım kadarıyla bu kadardı. Bu kadar diye hatırlıyorum. Bir tane de kaset vardı bence. Neyse, birazcık daha dolaşalım. Friends'i yazalım da. Friends forever. Tamam. Komşum. Yüzüne kurban oldum. Şimdi birazcık da evin içine bakalım.
Окей.
Aha. Aa, ben bunu ilk defa gördüm. Bakın, kumandayla geldiğinizde bu şuradaki televizyon var ya, burada bir tane kumanda olacak. Sonra buna bastığınızda televizyon açılıyor.
Окей, я дорогие, бардожа лаповать на мой накал, личисец.
Ne lan?
Гисёдня растует аридичная,
Ne lan? Hack kitabı mı? Hacker kitabı galiba. Lan çekil. Tamam. Bunu koyduk. Şimdi gidelim. Bakalım tablolara bir bakalım. Tabloları nasıl? Bu iğrenç. Neyse. Çok iyi sevmedim. Hele bir tanesi var ya, o neredeydi? Ha. Bunu hele hiç beğenmedim. Abi donlu kedi ne ya? Kilotlu kedi resmen. Bunda da aynısı var. Bu değil mi? Aynen, donlu kedi bu da. Abi donlu kedi neden koy? Donlu kedili bir tane tablo neden asar bir insan evine? Abi merdiven kurmanı anladım. Bu kadar antin konti şeylerini yapmanı da anladım. Tren yapmanı da anladım. Ama donlu kediyi neden tabloya asarsın abicim? He? Bunu nasıl asarsın? Gel lan buraya. Pislik! Oh! IQ IQ 200. Gördünüz mü? Böyle böyle sekti, sonra düşürdü. Yuh. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.